Merhabalar dostlar, arkadaşlar dört on bir iki bin yirmi beş yani dört Kasım iki bin yirmi beşte seansın kapanmasına yaklaşık bir buçuk saat kala kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Haberin hemen ayrıntısına bakalım nedir ne değildir diye. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm. Bakın arkadaşlar, daha önce burada borsada satışa konu edilmesi amacıyla yazıyordu. Şu anda borsada işlem gören tipe dönüşümü, yani elden çıkarmaya çabalıyorlar gibi gözükelim. Amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Şimdi buradan baktığımız zaman iki tane hisse dikkat çekiyor. Recep Taşyanar toplam yedi milyon sekiz yüz elli bin adet Barem ambalaj hissesini arkadaşlar satmak için, elinden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gibi gözüküyor. Bunun dışında da Reeder'da toplam yetmiş dokuz milyon adet arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz milyon, yirmi üç milyon ve yirmi sekiz milyon olarak karşıma çıkıyor. Dönüşüm Invest Teknoloji Ticaret Limited Şirketi yirmi sekiz milyonlu, Kübra Saral yirmi sekiz milyonlu, Müşerref Sezen Saral arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimalle patronu Uygar Saral'ın kardeşleri veya akrabaları. Bu da yirmi sekiz milyon. Burası yetmiş dokuz milyon adet yapıyor arkadaşlar. yedi milyon sekiz yüz elli de burası, toplamda seksen altı seksen yedi milyon adet iki tane hissede elden çıkarılmak için başvuruda bulunmuşlar gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Acaba küçük yatırımcıya satarlar mı? İnşallah fonlara onlara satarlar arkadaşlar. Bakalım göreceğiz önümüzdeki haberlerde. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.